Arkadaşlar merhaba. 58 günde tyt matematik kampımızın bugün 7. günündeyiz. Bugün arkadaşlar sayı basamakları 1 konusunu göreceğiz. Sayı basamakları 2 aslında sadece sayı basamaklarıyla alakalı soru çözümüdür. Niye? Çünkü arkadaşlar sayı basamakları ösym tarafından çok fazla tercih ediliyor. Bazı seneler 3 tane, bazı seneler 2 tane MSÜ de dahil olmak üzere soru geliyor arkadaşlar. Yani bu konu hem TYT'de hem de AYT'de de karşımıza çıkıyor. O yüzden önemli bir konu. Yani ayrıca bir sayı basamakları 2 diye soru çözüm videosu da çekeceğim. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Ayrıca bir yer verdim. Şimdi isterseniz önce çözümleme konusuyla bir başlayalım sayı basamakları konusuna. Çözümleme sayı basamaklarının en önemli kısımlarından bir tanesidir. Şimdi sayı basamaklarında çözümleme zaten ortaokuldan beri gördüğümüz A, B, C, D, E 5 basamaklı bir sayısında E'nin olduğu yer birler basamağı, sonra onlar, sonra yüzler, sonra binler, sonra on binler basamağı diye diye gidiyor. Peki biz bunu çözümlerken ne yapacağız? 10 binler basamağını 10 bin ile çarpacağız. 10.000 çarpı A. Binler basamağını 1000 ile çarpacağız. Yüzler basamağını 100 ile, onlar basamağını 10 ile, birler basamağını da 1 ile çarparak çözümleme olayını gerçekleştireceğiz. Hatta bazı basit çözümlemeler yapacak olursam en çok karşımıza çıkan mesela AB'nin çözümlemesi. Bu onlar basamağı 10A artı B'dir. İki basamaklı bir sayı olduğu için onlar basamağı vardır sadece. Ya da mesela BA dediğim zaman 10B artı A'dır. Bu ikisinin hatta bazen kaynaklarda toplamını vesaire soruyor. Özellikle bu örneği veriyorum arkadaşlar. Karşımıza çıkacak çünkü. Bu aslında AB ile BA'nın toplamı, dikkat ederseniz 10A buradan 1A buradan 11A yapacaktır. Artı 10B buradan 1B buradan 11B yapacaktır. Bunu 11 parantezine alınca 11 parantezinde A artı B demektir. Yani arkadaşlar şöyle pratik yapabiliriz aslında, bakın bunun açık halini gösterdim ama şöyle pratik yapabiliriz. 10A buradan gelir, 1A da buradan gelir, 11A. 1B buradan, 10B de buradan gelir, 11B. Dolayısıyla sen bunu 11 parantezine aldığın zaman A artı B şeklinde yazabilirsin. Ha, farkı olsa bu sefer çıkartacağız. Farkı olsa bu sefer çıkartacağız. Onları da ayrıca yapacağım. A, B, C 3 basamaklı. Bu arada soruların başında A, B, C arkadaşlar 2, A, B 2 basamaklı, A, B, C 3 basamaklı vesaire gibi ifadeleri söylemek zorundadır. Eğer söylemese ben şöyle anlarım. A, B demek aslında A çarpı B demektir. Eğer söylemese, A, B'nin 2 basamaklı olduğunu söylemezse biz bunun A çarpı B olduğunu anlarız. Yani bunu da karıştırmayalım, tamam. Ve 3 basamaklı bir sayı diyorsa ABC, buradaki A sayısı arkadaşlar 0'a eşit olamaz. 0'a eşit olduğu zaman bu sefer 2 basamağa düşer. Hani 0 45 mesela atıyorum. O 2 basamaklı bir sayıdır. 3 basamaklı bir sayı değildir. Yani başa 0 gelemez. Ne zaman? 3 basamaklı bir sayısı ya da 2 basamaklı sayıysa başa 0 gelemez. Ve bunların her biri birer rakam olmak zorundadır. 1, 2, 3 yani 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9'a kadar rakam olmak zorunda. 3 basamaklı diyorsa başa da 0 gelemez. Bunu da bilelim. Kabaca bilmemiz gereken ana hatlarıyla bütün konu aslında budur arkadaşlar ama çok fazla soru tarzı var. Ki o kadar ki arkadaşlar ben bunun ikinci bölümünü sadece soru çözüm olarak devam ettireceğim. Çünkü önemli konulardan bir tanesidir. Şimdi hemen sorularımızla başlayalım. Meseleyi iyice kafamıza oturtalım. Her biri en az 3 basamaklı olan 3 doğal sayının her birinin birler basamağı 4.
Onlar basamağı 2, yüzler basamağını 3 arttırırsak sayının değeri ne kadar artar diye sormuş. Arkadaşlar kaç tane sayımız var? 3. Birler basamağı birer birer artar. 4 arttırırsak dörder dörder artar. 3 tane sayımız olduğuna göre çarpı 3. Yani 12 kadar artış burada olur. Onlar basamağını her seferinde 1 arttırırsanız onar onar artar. 2 arttırırsam 20'şer 20'şer artar. 3 tane sayı olduğunu düşünürsem 20 çarpı 3'ten burada 60 kadar artar. Peki yüzler basamağı her seferinde yüzer yüzer artar. Bir basamak arttırmak. 3 arttırırsak 300 300 artması lazım. 3 tane sayı vardı. Dolayısıyla arkadaşlar 300 çarpı 3 yani toplamda 900 kadar artar. O zaman 972 yapması lazım. Toplamda sayımız 972 kadar artar. Yani kaç tane sayı varsa ki 3 tane sayı olduğu için her seferinde basamak değerlerini 10'la çarparak ilerlettik. Hemen geçelim bir sonrakine. 3 basamaklı rakamları farklı en küçük pozitif çift sayı. Şimdi bunu bir kalıp olarak düşünelim. 3 basamaklı rakamları farklı en küçük pozitif çift sayı. Bu tarz örneklere dikkat ederseniz çok rahattır aslında ama dikkat etmezseniz arkadaşlar yanlış yapılma ihtimali de çok yüksektir, onu söyleyeyim. Rakamları farklı demiş, en küçük demiş, pozitif demiş ve çift sayı olduğunu söylemiş. 3 basamaklı. Şimdi 3 basamaklı olduğu için çift sayı olduğundan dolayı şöyle diyeyim. En küçük ne yazılabilir? 3 basamaklı 100 ile başlanır. Doğru mudur? Şuraya 0 koysam 102 dediğim zaman şu anda ben rakamları birbirinden farklı. En küçük pozitif olan çift sayı yazmış oldum. 3 basamaklı. Peki sonra demiş 2 basamaklı en büyük tek sayı demiş. 2 basamaklı en büyük tek sayı rakamları farklı ya da aynı dememiş. Hani yukarıdaki için tamam rakamları farklı işte en küçük pozitif çift sayı demiş ama burada öyle bir şey dememiş. 2 basamaklı demiş. En büyük tek sayıyı sormuş. O da 99'dur arkadaşlar. Rakamları farklı falan değil. O ondan kaç fazladır? 102. 99'dan kaç fazladır? 3 fazladır deriz. Hemen geçelim. Dediğim gibi bunu çok fazla da aslında üretilebilir arkadaşlar. Mesela der ki 3 basamaklı rakamları farklı en büyük tam sayı nedir? En büyük tek tam sayı nedir? Tam sayı demesi negatifler de aklınıza gelsin. Şimdi 3 basamaklı sayılar negatif de olabilir arkadaşlar. Mesela eksi 987 gibi negatif sayılar da olabilir. Özellikle burada pozitif demiş, negatif de değil. Yani tam sayı dediği zaman negatifleri de aklınıza getirmeniz lazım. Mesela 2 basamaklı en büyük negatif sayı. 2 basamaklı en büyük negatif sayı kaçtır mesela? Eksi 10'dur arkadaşlar. Negatifler büyüdükçe küçülür. Hani negatiflerde özellikle bu tarz şeylere dikkat etmeniz lazım. Tamam mı? Ben bunun üzerinde çok fazla durmuyorum ama bununla alakalı çok fazla soru üretiliyor. Sadece bir tık dikkat ederek bu meseleyi halledersiniz yani. Ama dikkatli olmak lazım. Yavaş yavaş yapmak lazım. Kelimeleri iyi analiz etmek lazım. Geçtim. Şimdi bu soru bir çıkmış sorunun benzeri yanlış hatırlamıyorsam. ösym ne sorar demişiz. Sembollerinden her biri farklı birer rakamı gösterecek şekilde 1, 2, 3, 4 rakamlarla eşleştirilecekmiş. Tamam. Biçimindeki demiş 3 basamaklı sayılar oluşturuluyor. Bu sayıları küçükten büyüğe doğru sıraladığımızda 214, 231 ve 341 sayıları elde ediliyor.
Şimdi bunların her biri bir sembolse, şimdi ben şurada sayılara ilk dikkat ettiğim şey sonlarıydı aslında. Şu iki tane 1 olduğuna göre burada sonları iki tane 1 olan hangisi olması lazım? Şunlar olması lazım. Yani bu sonları 1. Demek ki üçgen sayısı 1'e eşitmiş. O zaman yukarıda mesela 214 olacak değil mi? Yani sonu 4 ile biten, farklıyla biten o. O zaman burası 214'müş. Demek ki bu sayı 4'ü temsil ediyormuş. Şu sayı da 2'yi temsil ediyormuş. O zaman burası aslında 231 sayısıdır. Şu. Diğeri de 341 sayısıdır. Şu anda hepsini buldum zaten ben. Şu 1'di, şu 2'ydi, bu da 3'tü. Demek ki bu sayı 123'e eşitmiş deriz. Gayet basit, direkt görsellikle yapılan sorulardan bir tanesidir. Geçtim bir sonrakine. Birbirinden yine klasik örneklerden bir tanesi. Birbirinden farklı 3 basamaklı 4 pozitif tam sayının toplamı. Ben bu soruları şöyle yapıyorum arkadaşlar. 4 tane sayıyı temsil eden yuvarlağı çiziyorum. En büyüğü en çok kaçtır? En büyüğü bu olsun. Bunun en çok olmasını istiyorum. En büyüğü en çok olacak. Demek ki diğerleri küçük olacak. En büyüğü en çok diyorsa diğerlerini küçük seçmek mantıklı. Ama küçük seçerken de birbirinden farklı ve 3 basamaklı olmasına dikkat edeceğim. O zaman birbirinden farklı 3 basamaklıysa mesela en küçük seçebildiğim 100. Birbirinden farklı olduğu için bu 101, bu da 102 denilebilir. Bu üçünün toplamı kaç yapar? 303 yapar. O zaman 675'ten 303'ü çıkartırsam geriye ne kalacaktır? 2, 7, 372 gelmesi lazım. Dolayısıyla en büyüğü en çok 372'ye eşittir deriz. Yani bu sorular farklı versiyonlarda üretiliyor. İşte en küçüğü en çok kaçtır, en küçüğü en fazla kaçtır vesaire falan tarzında. Ama dediğim gibi klasik örnekler artık çok fazla tercih edilmiyor. Ama ben hani soru tarzlarını görelim diye hepsine yer veriyorum arkadaşlar. O yüzden ayrıntılarını bununla alakalı 4-5 tane daha böyle soru tarzı üretilebilir. Ama çok gerek yok açıkçası. O kadar klasik örneklere girmeye gerek yok. Ama kaynaklarda çıkarsa siz zaten yaparsınız. 1'den 154'e kadar olan tam sayılar soldan sağa doğru yan yana yazılarak şeklinde bir K sayısı oluşturuluyor. Tamam. Şu 154 olması lazım. K sayısı kaç basamaklı bir sayıdır demiş arkadaşlar. Bakalım. Şimdi 1, 2, 3, nokta nokta 9'a kadar zaten birer birer gittiği için 9 basamak buradan gelecektir. 10, 11, nokta nokta 99'a kadar gittiğim zaman bunların her birinden 2 basamak gelecek. Peki 99 ile 10 arasında toplam kaç sayı vardır diye sorsam. Arkadaşlar neydi terim sayımız? Terim sayımızı hatırlıyor musun? Bak şuraya yazayım, hatırlatayım size. Son terim eksi ilk terim. Bölü artış miktarı birer birer artıyor zaten bunlar. Artı 1'e eşittir. Dolayısıyla burası 89 artı 1'den toplamda 90 tane sayı vardır deriz. Her birinden kaç basamak geliyor bu iki basamaklı olduğu için? Her birinden 2 basamak geliyor. O zaman 90 ile 2'yi çarpınca buradan toplamda 180 basamak gelir. Ama devam ediyorum, burada bitmiyor. Sonra onu hemen yine maviyle devam edeyim. Bir 100 sayımız var. 101 var.
Nokta nokta 154'e kadar gideceğiz. Peki bu arada kaç tane sayı vardır? Her birinden 3 basamak gelecek. Yine terim sayısından bulabilirsiniz. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. Yani 54 artı 1'den 55 gelmesi lazım. Peki bunların her birinden 3 basamak gelmiyor mu? Her birinden 3 basamak geliyor. Dolayısıyla ben bunu 3 ile çarparsam 5, 15, 16 yani 165 basamak da buradan gelecek. Toplamda kaç basamaklı bir sayıdır diye sormuş. 180, 165 ve 9'u toplarsam şuradan 4 geldi. 14, 15, 1 elde dedik. 2, 3. Yani 354 basamaklı bir sayıdan bahsediyormuşuz deriz. Hemen geçelim bir sonraki örneğimize. Şimdi çözümleme ile alakalı son dönemde özellikle 2024'te de arkadaşlar değer vererek bulacağınız sorulara çok fazla yer verdiler. Ki bu tarz çözümlemeler mesela açılıyor. Ondan sonra değer vererek kafadan hani bazı sayı değerleri vererek işlemleri bulmanıza yönelik soru tarzları geliyor. O yüzden bunlara dikkat edin arkadaşlar. Erinmeden değer vererek soruları bulmaya çalışın. Önceden biraz daha böyle basit tarzdaydı ama şimdi direkt değer vererek üretebileceğiniz soru tarzlarına çok fazla yer veriyorlar. Mesela hemen yapalım. ABC ve AB'nin toplamı 270 ise hemen çözümlemek istiyorum. ABC'nin çözümlenmiş hali bu yüzler basamağı olduğu için 100A artı diyorum 10B artı bir tane C artı AB'nin çözümlenmiş hali 10, yani bu iki basamaklı bir sayı olduğundan dolayı 10A, onlar basamağında A var, artı B'dir. Peki 100A, 10A daha 110A gelecek. Artı 10B, 1B daha 11B artı C eşittir kaçmış? 270. Tamam. Bundan sonra değer vereceğiz. Yani buradan ABC'yi bulabilmek için değer vermekten başka çareniz yok. Değer verirken de zaten rakam vermek zorundasınız arkadaşlar. Çünkü ABC'nin her biri ne olmak zorunda? Rakam olmak zorundadır. A'ya 0 veremezsiniz. Çünkü 3 basamaklı olmaz, 2 basamaklı olmaz. Buna da dikkat edeceğiz. Şimdi bunlarda değer verirken şu yöntemi izleyin. En büyük olandan başlayın. En büyük olanı şuna yaklaştırmaya çalışın. Değeri öyle verin arkadaşlar. Ki ben buna mesela 3 diyemem. 3 desem 330 yapar. 270'i geçer bu sefer. Olmaz. O zaman ne vereceğiz? 2 vereceğiz. 2 verdiğim zaman buranın toplamı 220 yapacaktır. O halde ben bundan 220'yi çıkarttığım zaman geriye ne kaldı? 50. Diğeri 11'dir. Büyük olan diğeri 11'dir. O halde 50'ye yaklaşmak için 5 veremeyiz. 55 olur. Ama ondan ne vereceğiz? 4 vereceğiz en yakın değerde. 4 ile çarparsam burası da kaç geldi? 44. Ben bundan 44'ü de çıkarttığım zaman geriye kaç kaldı? 6. Demek ki C sayımız da 6'ya eşitmiş deriz. O zaman biri 2, 220, 44 ve 6'nın toplamda zaten 270 yapıyor. Sağlamasını yapabilirsiniz. ABC'nin toplamını sorduğu için A'mıza kaç demiştik? 2 artı B'mizi zaten 4 bulmuştum. C'yi de 6 buldum. Toplam ise 12 yapacaktır. Hemen geçelim bir sonraki örneğimize.
Yine çözümleme ile alakalı ama ben burada size farklı bir yöntem göstereceğim arkadaşlar. Yani normalde ben bunu çözümlesem her türlü yaparım. Hatta yapayım isterseniz. Önce bir çözümlemiş halini yapalım, sonra da pratik yapalım. 2, 200 demektir değil mi? Yüzler basamağı olduğu için 2 çarpı 100'den 200. Artı şurası onlar basamağı olduğu için 10A artı B. Önce çözümlüyorum. Eşittir 6 çarpı burası yine onlar basamağı olduğu için 10A artı B'dir. Şunu içeri dağıttığımızda burası 60A artı 6B gelecektir. Şu taraf ise 200 artı işte 10A artı B. Şimdi bu işlemi biraz toparlayalım. 10A'yı ben bu tarafa atsam burada 50A kalır. Yani eksi 10A diye gidecek 60'tan çıktığı zaman. B'yi bu tarafa atsam 5B gelecektir. 6B'den B çıktığı zaman. Bu da eşittir 200'müş. Peki bunların her birini 5'e bölebilir miyim? Kesinlikle bölerim. Sadeleştirebiliriz yani. 5'e böldüm, 5'e böldüm, 5'e böldüm. 5'e böldüğüm zaman zaten burası 40 yapar. 5'e böldüğüm zaman burası 10A artı 5'e böldüğüm zaman burası da B'dir. Aslında 10A artı B demek AB'nin çözümlenmiş halidir. Bu 40'a eşitse A'nın buradan 4, B'nin de 0 olduğunu buluruz zaten. Ya da A'ya mesela 4 versen 40, buna 0 versen yine sağlar dikkat ederseniz. Dolayısıyla 4 ile 0'ın toplamdan cevabımız B seçeneğidir. Ama ben bir farklı versiyon daha göstermek istiyorum bu soru için. Yani ikinci bir yol göstermek istiyorum arkadaşlar. Çünkü nerede ne kullanacağımız belli olmuyor. Bu 2AB'yi ben 200'ü açsam ama AB'yi açmasam herhalde problem olmaz. AB'yi açmadım ama bakın. 10A artı B'dir ama onu açmıyorum. Eşittir 6 tane AB. Arkadaşlar bu AB'yi karşı tarafa eksi AB diye göndersem 6 tane AB'den 1 tane AB'yi çıkarttığımız zaman ne kalacaktır? 5 tane AB eşittir diyorum 200. Tamam bunu 5'e bölelim o zaman. Her tarafı 5'e böldüğüm zaman AB sayısının buradan kaç olduğunu bulduk. Bakın 40. Bu da farklı bir örnektir. Yani bu 4 bu da 0'dır. Toplamı yine kaç gelecektir? 4 gelecektir. En azından bu yöntemi de bilmiş olun. Hemen geçelim ösym ne sorar demişiz. Şimdi tuşları bozuk olan hesap makinesinin tuşları demiş. 1 basınca 5 algılıyor. 2 basınca 7, 3 basınca da 6 algılıyormuş. Tamam yani hepsini zaten orada vermiş. Örneğin 5 tuşuna basınca 3 algılıyor. Tamam. Enes bozuk olduğunu bilmediği bir hesap makinesinin ekranına bakmadan 35 ile, bakın ekranına bakmadan 35 ve X, Y sayılarını topladığında sonucu 104 bulduğuna göre hesap makinesi bozuk olmasaydı doğru sonuç ne olurdu diye sormuş. Şimdi 35'e bastığı zaman 3'e basınca ne algılayacak makine? 6. Değil mi? 5'e bastığı zaman ne algılayacak? 3. 63 diye algıladı. Artı diyorum 104. Yani işlem sonucunu 104 bulması için 104'ten 63'ü çıkartmış olsam 1, 4 yani 41 olması lazım.
O halde bunun 41 olarak algılanması için, yani X'e basınca 4 diye algılaması için 8'e basmış olması lazım. Çünkü burası 8 olursa 4 diye algılanır. Mesela 1'i algılayabilmemiz için de dikkat ederseniz 7'ye basmış olması lazım. Yani 7'ye basar ama o makine onu 1 olarak algılar ve toplamı 104 olarak bulur. O halde aslında Enes'in yazmak istediği, toplamak istediği sayı 35 ve 87'ymiş. Peki bu ikisini toplayınca kaç yapar? 2, 11, 12 yani 122. Aslında doğru olarak bulmak istediği sonuç 122'ye eşittir. Gayet basit, sadece bir tık dikkat etmek gerekiyor. Hemen geçelim bir sonraki sorumuza. Arkadaşlar sayı basamakları önemli. Sayı basamakları önemli. Çözümlemeyi iyi bilmeniz lazım. Değer vermeyi iyi bilmeniz lazım. Onu söyleyeyim. Yani bu konu gerçekten hem TYT'de hem AYT'de karşımıza çıkan konulardan bir tanesi. Özellikle bu değer verme kısmı son dönemde çok fazla tercih edilmeye başladı yani. Bildiğin adamlar çatır çatır o A'yı B'yi tahmin edeceğiniz değerler soruyor. O yüzden çok dikkat edin. Çok fazla soru çözmeye çalışın. Şimdi geçelim sorumuza. 3 basamaklı AB, 2 basamaklı AB sayısının 9 katının bir fazlası. Bunu ben bir yazmak istiyorum. 1 AB sayısı diğer sayının kaç katıydı? 9 katı. 9 AB artı 4 fazlasına eşitmiş. Tamam. Bunu şimdi yapabiliriz. Şimdi arkadaşlar burayı az önceki gibi açmayacağım. Bakın buna 100 diyorum. Artı AB'yi açmadım. Yani 10A artı B demedim. İsterseniz çözümleyebilirsiniz. Bak onu söyleyeyim ama ben yapmadım. 9AB dedim. 9 çarpı AB artı 4. Peki bu AB'yi eksi AB diye karşı tarafa atsam 9 tane AB'den 1 tane AB'yi çıkarttığım zaman 8 tane AB yapacaktır. 4'ü de karşı tarafa, bakın şu 4'ü karşı tarafa eksi 4 diye atsam 100'den 4 çıkarttığım zaman kaç yaptı? 96. Her tarafı 8'e böldüğümü düşünün. Her tarafı 8'e bölsem şöyle maviyle yazalım. Şöyle 8'e böldüğümü düşünüyorum. AB sayısı eşittir 12 olması lazım. Demek ki A 1'miş, B de 2'ymiş. BA nedir diye soruyor. BA 21'e eşittir. Tam tersini sormuş yani. Hemen geçelim bir sonraki ösym'ne sorar demişiz. Aşağıda iki kardeşe ait hesap makineleri gösterilmiştir. Koray rakamları bilmediği için AB Eray'ı taklit ederek, bunun aynısını faktöriyelde de yapmıştık. Aslında ösym de buna benzer bir soru sordu. Onu özellikle söyleyeyim. Bu taklit etme ile alakalı. Hani onun faktöriyel kısmı da yazılabilir. Dediğim gibi bu tarz örnekler de yazılabilir. Bazen kareköklü ifadeleri de bile böyle hesap makineleri taklit etme ile alakalı soru tarzları yazılabiliyor. Şimdi ne yapmış? Eray, Koray rakamları bilmediği için AB Eray'ı taklit ederek AB'nin bastığı tuşlara sırasıyla basıyor. Örneğin Eray 6 tuşuna bastığında kardeşi kaça basacaktır? 5'e basacak. Yani onu taklit ediyor. Tamam. Buna göre Eray birden başlayarak ardışık doğal sayıların toplamını 55 bulduğunda kardeşin hesap makinesinde yazan sayı nedir diye sormuş. Şimdi abisi birden başlayıp sırasıyla ardışık sayıları topluyor. Nokta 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 ve sonucu kaç bulmuş? 55 olarak bulmuş. Peki Sonucun 55 gelmesi için neleri toplamış olması lazım? Biliyorsunuz arkadaşlar, hatırlatma olsun, n çarpı n artı 1 bölü 2 diye formülümüz vardı ya. Aslında o sonuç olarak 55'e geliyormuş. Yani n çarpı n artı 1 bölü 2 dediğimde, yani n'e kadar olan sayılara basmış olsun. Ve toplamını kaç bulmuş? 55. İçler dışlar çarpımı yaptığımda n ile n artı 1'in çarpımı kaç olacaktır? 110. Doğru mudur? Şimdi ben buradan n'i bulacağım. Kaça kadar bastığını bulmaya çalışıyorum. 110 ne ile neyin çarpımıdır? Ardışık sayılar gibi düşün bunu. Zaten ardışık sayı n ile n artı 1. 11 ile 10'un çarpımıdır. 10 çarpı 11. O zaman ben n'e 10 verirsem burada zaten 11 olur. Çarpımı da 110 gelecektir. Dolayısıyla Eray 1'den 10'a kadar olan sayıları normalde toplamış. Kardeşi de bunu taklit etmiş. Doğru mudur? Yani 1'e basmış. Şöyle diyeyim pardon. Bu 1'e basınca o 4'e basmış. Doğru mudur? Sonra 2, sonra 1, sonra 3, 6, 5, 9, 7, 8'e kadar basmış. Şimdi ben niye bunları yan yana yazmadım biliyor musunuz? Bunların hepsini zaten toplayacağımdan dolayı bunları karışık toplamayla şu yandaki gibi sıralı toplama arasında bir fark var mı? Yok. Yani aslında burada 1'den 9'a kadar olan sayıların toplamı vardır. Tamam, 10 farklı olacak. Onu ayrı değerlendireceğim ama 1'den 9'a kadar olan sayıların toplamı n çarpı n artı 1 bölü 2'den 9 çarpı 10 bölü 2'den 45 gelecektir. Bu 1'den 9'a kadar olan sayıların toplamıdır. Rastgele yazılsa da toplamı 45 yapar. Peki 10'a bastığı zaman kardeşi, abisi 10'a basıyor değil mi? En son 10'a basıyor. 10'a basması için 1'e ve 0'a basmış olması lazım. O onu taklit edeceğine göre neye basar? 4'e ve 0'a basar. Yani 40 sayısına basar ve en son onu da topladığımızda kardeşinin ekranında 85 sayısı yazar. Umarım burası da anlaşılmıştır. Hemen geçiyorum bir sonraki örneğimize. Şimdi bu da çok klasik örneklerden bir tanesidir. Öncelerden çok tercih ediliyordu. Yine bilelim, ne olur ne olmaz. 3, 4, 5, 6, 7 rakamları kullanılarak yazılan rakamları farklı 5 basamaklı A, B, C, D sayısında A ile C'nin toplamı B ile D'nin toplamına eşitmiş. E sonda kalıyor. Önemli değil. Buna göre kaç farklı böyle sayı yazılabilir demiş. Şimdi toplamları birbirini veren sayılara bakıyorum arkadaşlar ben. Mesela 4, 6 ilk gözüme çarpan. 4 ve 6 ve 3 ve 7. Şimdi orada ne kaldı? 4'ü, 6'yı, 3'ü, 7'yi alırsak 5 kalır. 5 sonda olabilir. Ya problem yok zaten. E sayısı o 5 olarak kalsın. Peki ben bunları kaç farklı alternatif yazarım biliyor musunuz? 4, 6, 3, 7. 6, 4, 3, 7. Ya da 3'ü 4'ü başa atabilirdik aslında. Hatta bunları bile kendi arasında değiştirebilirim. 4, 6, 7, 3. Bunların her biri farklı sayılardır. Yani sona 5 getirirseniz her biri farklı sayılardır. 6, 4, 7, 3. 7, 3. Bak bunu da hiç yazmadık mesela.
Hatta bir de şöyle var arkadaşlar. Burada bunları yazdım. 3'ü ve 7'yi başa, 6'yı ve 4'ü diğer son kısma atabilirdik. Yani 3, 7, 6, 4. Bu şekilde de yani burada 4 farklı sayı yazdıysam bu şekilde de 4 farklı sayı yazabilirim. Hocam şöyle oluyor falan diyebilirsiniz. Mesela A ile C falan o fark etmez arkadaşlar ya. Onların zaten her biri yer değiştirince her farklı sayılar üretirsiniz. Ha yan yana A, B gibi görün onu. Ha öyle yer değişmiş halini görün. Hiç fark etmeyecektir. Sonuçta 4 böyle 4 böyle 8 farklı sayı bu şekilde yazılabilir. Ama burada kalmıyorum ben. Tabi başka yazılabilir mi diye alternatifleri düşünüyorum. Bu şu anda toplamları 10 olan sayılara baktım ben. Peki toplamları başka olan sayı var mıdır? Mesela 6, 5 desek 11, 7, 4, 11. Evet oluyor. Bakın 6 ve 5, 7 ve 4. Dolayısıyla açıkta kalan kim? 3. Peki bu da aynı şekilde yer değiştire değiştire 6, 5 başta olacak şekilde hani bunları kendi içinde yer değiştirsem 4. 7, 4'ü başa atsam yine 4. Toplamda bir 8 farklı sayı daha yazabilirim. Bu şekilde bir 8 daha sayı yazılabilir. Peki başka var mı? Şimdi toplamı 10 olana baktık. Doğru mudur? Toplamı 11 olana baktım şu anda. Başka bakıyorum. 7, 10 dedik. 7, 11 dedik. 7, 5, 12. 12 olan başka var mı? 7, 5, 12. 6, 4 olmaz. Zannedersem başka da göremedim arkadaşlar. Ya. 7 ile 3'ün toplamından 10 geliyor. 7 ile 4'ün toplamından zaten 7, 4'ün toplamını zaten yaptık. Bir tek 7 ile 5'in toplamı kalıyor 12. Ama 12'yi sağlayan zaten herhangi bir değer yok arkadaşlar. Dolayısıyla 4, 8 buradan, 8 de buradan toplamda 16 farklı değer yazarız. Arkadaşlar umarım anlaşılmıştır burası. Yani çok aslında zor bir soru değil ama böyle alternatifleri tek tek görmek lazım. Bir tık birazcık uzuyor bazen işte. Hemen geçelim bir sonraki yere. Bir sonraki örneğimize. Şimdi 3 basamaklı ABC sayısının yüzler ve birler basamağındaki rakamlar yer değiştirince değeri 396 azalıyormuş. Şimdi 3 basamaklı sayımız neydi? ABC değil mi? Peki ben bunun yüzler ve birler basamağını A'yı ve C'yi yer değiştirirsem CBA şeklinde bir sayı oluşur. Ve yer değiştirince değeri 396 azalıyorsa bu ikisinin farkının 396 olduğunu söyleyebilirim. Yani o ilk yazdığımız sayı daha büyük. Dolayısıyla aradaki farkın 396 olması lazım. Peki şimdi biz bunu pratik yapalım arkadaşlar. Bakın. Burası 100A değil mi? Evet. Burası 1A değil mi? Evet. 100A'dan 1A'yı çıkartırsam 99A buradan gelir. Çözümlemiyorum bak. Kafadan yapıyorum. 10B, 10B. Birbirini götürür çıkarttığın zaman. Şurada bir C var. Burada ise 100C var. 1C'den 100 tane C'yi çıkartırsam 99C olur. Eşittir diyorum 396. Peki ben bunu 99 parantezine almış olsam A eksi C eşittir 396. Peki her tarafı 99'a böldüğümüzde bu tam bölünür. A ile C'nin farkının 4 olduğunu söyleyebiliriz. 396 bölü 99 4'tür.
C'nin en büyük değerini aldığında demiş. C en büyük kaç alabilir biliyor musunuz? C en büyük, gördüğüm kadarıyla buna 9 dersem bu da 5 olur. 9 eksi 5'ten 4 değeri olur. Yani C'nin alabileceği en büyük değer burada 5'tir. A ile B'nin toplamı en fazla nedir diye sormuş. A dikkat ederseniz 9 değerini alıyor. Peki burada B ne hocam diyeceksiniz. Arkadaşlar B'nin hiçbir önemi yok bu soruda. Çünkü B'ler zaten başta birbirini götürmüyor muydu? Götürdü. Geriye ne kaldı? Hiçbir şey kalmadı ki. O zaman ben B'ye 3 desem de 5 desem de 9 desem de fark eder mi? Etmez. O yüzden A artı B'nin en büyük değerini sorduğu için rakamları farklı falan da demediği için soruda B'nin de alabileceği en büyük değer 9'dur. 9'da 9'u toplarsam da işlem sonucumuz en fazla 18 olarak gelir. Hemen geçelim ösym ne sorar sorusuna. Aşağıda aralarında 18 santimetre fark bulunan iki tane kişi gösterilmiştir. Tamam. Bunun boyu 1AB, böyle bir çıkmış soru gelmişti. Biri de 1BA. Uzun olanın boyu 3 basamaklı sayısı, kısa olanın boyu da yine 3 basamaklı bir sayıymış. Buna göre kısa olan kişinin boyu en fazla nedir diye sormuş. Arkadaşlar boyları fark kaç bunların? 18. O halde 1AB'den 1BA'yı çıkartırsam bunun 18 olduğunu söyleyebilirim. Peki şu 100 demektir değil mi? Yüzler basamağı olduğu için bu da 100 demektir. Çıkartınca çözümlemeyelim. Kafadan çıkartalım. 100'den 100 çıktı. Bunlar gider. Şurası 10A'dır. Şurası ise 1A'dır. 10A'dan 1A'yı çıkartırsam 9A. Şu 1B'dir. Bu da 10B'dir. 1B'den 10B'yi çıkartınca da eksi 9B olur. Eşitmiş kaça? 18'e. Peki 9 ile sadeleştirdiğim zaman, her tarafı 9'a böldüğüm zaman buradan A ile B'nin farkının 2 olduğunu bulurum. Şimdi bu kısa olanın boyu en fazla nedir diye sorduğu için farkı 2 olan birçok sayı vardır mesela. Direkt 3'e 1'den başlayabiliriz ama en büyüğünü sorduğu için 9'a 7'yi tercih ediyorum. 9 eksi 7'den 2 yapar. Dolayısıyla A 9'dur, B de 7'dir. Dolayısıyla bunun boyu 1, 7, 9 yani 179 santimetredir. Kısa olanın boyudur. Hemen geçelim. Umarım burası da anlaşıldı. Burada sorumuz yok şu tarafa. Şimdi yine ösym ne sorar demişiz. A, B, C 3 basamaklı bir sayı olmak üzere. Şimdi yuvarlak içine A, B, C'yi aldığımız zaman sayının rakamlarını topla. Kare içine aldığımız zaman, kutu içine aldığımız zaman da sayının rakamlarının çarpımı şeklinde tanımlanmış. 245 mesela 4, 2, 4 ve 5'in toplamından 11. Kutu içine aldığında çarpımı. Tamam. Şimdi kutu içine aldığım zaman çarpımı olduğuna göre şu A, B, C sayısı 9'a eşitse A çarpı B çarpı C eşittir diyorum 9. Peki 9 kimle kimin çarpımıdır? Rakamları farklı falan dememiş zaten arkadaşlar. En büyük sayısı için demiş. En büyük sayı, en büyük ABC'yi yazmamız lazım.
En büyük ABC'yi yazmak için A'ya 9 diyorum. Diğerlerine de 1'e 1 diyorum. Yani normalde 3 3 falan da tercih edebilirsiniz ama yazabildiğim en büyük ABC sayısı 911'dir. A'ya 9 dersem en büyük ABC sayısını yazabilirim. Peki bunun neyini sormuş? Rakamları toplamını sormuş. Yuvarlak için alması onun rakamları toplamı olduğu anlamına geliyor. Dolayısıyla 9 artı 1 artı 1'den 11 gelecektir rakamları toplam. Hemen geçiyorum, artık bu dersimizin son sorusunu da çözelim ve meselemizi bitirelim arkadaşlar. Dediğim gibi bir sonraki dersimde sayı basamakları 2 ile alakalı yine bir soru çözüm yapacağım. Sayı basamakları önemli bir konudur. Orada da sadece soru çözümüne yer vereceğiz. Şimdi arkadaşlar az önce yan tarafta çözdüğümüz örneğin aslında biraz benzeri gibi duruyor. Bir AB bir de BA. Mesela kayısıları paketi cevizleri ölçtüğü zaman AB'ye BA diye gelmiş ağırlıkları. Yukarıda içlerinde belli miktarda kayısı ve ceviz bulunan paketler 1 ve 2. tartıda tartılmış. Ağırlıkları gram cinsinden AB ve BA iki basamaklı sayılardır. Bu paketlerden ikisi aynı anda tartıda tartıldığında ise 66 gram olarak ölçülüyor. Yani ikisini aynı anda tartarsan AB ile BA'nın toplamı diyor eşittir 66'ymış. Peki AB bu 10A değil miydi? 1A da buradan gelirse burası 11A yapar. Bu 1B'dir. Bu da 10B'dir. Bu ikisini toplarsam burası da 11B gelecektir. Eşittir 66. Peki her tarafı ben 11'e bölsem ne olacak arkadaşlar? Her tarafı 11'e bölsem A ile B'nin toplamı 66 olarak bulunur. Tamam. A 66 diyorum. 6, özür dilerim. Arkadaşlar biz de artık yorulduk herhalde yavaş yavaş. Her tarafı 11'e böldüğüm zaman 6 gelecektir. Şimdi A ile B'nin toplamı aşağıdakilerden hangisidir? Çok basitmiş ya. Keşke bu soruyu biraz daha öne alsaymışım arkadaşlar. Biraz şekline aldanmış olabilirim yani sorunun. Gayet basit arkadaşlar. AB ile BA'yı topla demiş 66. Yani o klasik diyeceğimiz, en başta vereceğimiz örnek tarzlarından bir tanesi. AB ile BA'nın toplamı 66. 11A, 11B, 66 ise A ile B'nin toplamı 6'dır. Yani daha farklı versiyonları, daha farklı şeyleri de yazılabilirdi. Ama bu soruda daha sıkıntı yok arkadaşlar. Zaten bir sonraki dersimde yine biraz daha güzel örneklerle soru çözümüne devam edeceğiz. Sevgili arkadaşlar, umarım sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki günde görüşmek üzere. Hadi kendinize iyi bakın.